Kötü Tohum'un 3. perdesine gel. Böyle duruyorum. Hadi kızım söylesene. Yok. Sonraki piyeslerde olmadı o. Bir tek Kötü Tohum'da oldu. İşte onu mu koyalım falan filan derken ben de oradan bakıyorum. Böyle ben oynarım dedim.
<laughs> Çok 7 yaşında bir kız yapıyor.
Aa, oynar mısın? Evet oynarım dedim.
Çok iyi.
Bir şey yapıyorsan inanarak mı diyeyim, severek yapmak lazım. Hayatı boş vermeden yaşamak lazım. Önemseyerek yaşamak lazım.
Alev Hanım, şimdi ilk olarak vefayı boş geçmemek lazım. Lale Hanım'la başlasak.
Çok iyi olur.
Lale Hanım'ı anmadan geçersek olmaz.
Evet, öyle.
<laughs> Şimdi Lale Hanım noktasında çok şanslısınız. Böyle bir anneniz var.
Tabii.
Ama hangi birini konuşacağız? Artık kürek şampiyonluğunu mu konuşacağız? Yüzme şampiyonluğunu mu konuşacağız? Sinemayı mı konuşacağız? Tiyatroyu mu konuşacağız? Ben susuyorum. Lale Oraloğlu diyorum. <laughs>
Tabii annem ilk konservatuvara gidiyor. Oradan armoni mezunu, piyano çalar. Ondan sonra operaya hazırlamak için tiyatro kursları başlayınca tiyatroya aşık oluyor. Oradan tiyatroya geçiş yapıyor o zamanlar. Öyle derdi. Sonra sporculuk hayatı başlıyor Galatasaray'da. Yüzme şampiyonu, kürek şampiyonu, atletizm takımını kuran. Bu arada çok iyi babamla evlenince Galatasaray dergisini çıkartıyorlar. Gazetelerde köşeleri vardı, yazı yazardı. Tiyatronun bütün müziklerini o güftelerdi, bestelerdi.
Ama şeyi de süpermiş, disiplini. Mesela siz birlikte çalışıyorsunuz ya, bu benim kızım, öyle bir şey yok.
Tabii. Hayır, hiçbir zaman.
Müthiş.
Hiç öbür çocuklardan ayırmazdı. Onlara ne şey veriyorsa aylık veya haftalık, bana da onu verirdi.
Hatta bir ara ciddi bir kriz olmuş.
Tabii.
Siz 3. bölümü mü ezberlemeyi mi unutmuşsunuz?
<laughs> Kötü tohumu.
<laughs> Evet, kötü tohumda.
Evet. Kötü
Teyzenize falan diyor. <laughs> Falan.
tohumun 3. perdesine geldik. Ben ezberlemiyorum. Böyle duruyorum. Hadi kızım söylesene. Yok. Teyzeme dedi al Allah aşkına şunu dedi götür demiş. Ezberlettir, parka götür, bir yere götür falan. Peki meki işte teyzemle çalıştık malıştık. Fakat provalarda bende hala hiçbir şey yok.
O kadar.
Böyle duruyorum. Muşum. Sonra ertesi gün ilk oyun hepsini şakır şakır söylemişim. Ben hatırlamıyorum mesela.
Ne güzel ya. <laughs>
Şimdi Kötü Tohum'u oynarken şöyle bir şey olmuştu. Aynı lafları her gün tekrar ede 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 böyle bir nakarata alıyorsunuz ve böyle anlaşılmıyor bazı laflar.
He.
O çocuklarda olurmuş meğerse.
Öyle mi?
Evet, sonraki piyeslerde olmadı o. Bir tek Kötü Tohum'da oldu.
Allah Allah.
Evet, ben bugün oraya gidiyorum, ben bugün oraya, ben bugün oraya. Böyle birbirine bağlantılı. Öyle bir şey olmuştu, evet.
İlginç.
Evet.
Peki sizin şimdi herhalde ilk oyunculuğunuz da 7 yaşlarda başladı.
7 yaşında.
Yine Lale Hanım'a ben yaparım şeyiyle herhalde bir.
Evet, evet. Şimdi evet, evde konuşuyorlar.
Babanızla mı konuşuyorlardı o sıra?
İşte kötü tohumu koymak niyetindeler.
Ali Bey'le.
Kimi şey yapalım? İşte Kırık Çanaklar'da oynayan bir kız var. Rüya Gümüşata, işte onu mu koyalım ama o büyük o sırada 13 yaşında falan. İşte onu mu koyalım falan filan derken ben de oradan bakıyorum. Böyle ben oynarım dedim.
<laughs> Çok 7 yaşında bir kız çocuğu.
Aa, oynar mısın? Evet oynarım dedim.
Çok iyi.
Şimdi tabii akıllarına gelmemiş ama ben tiyatroya gittiğim zaman küçükken antrakta bile çıkmıyormuşum. Yerimde oturuyormuşum.
<laughs> O kadar.
Evet, bittiği zaman ağlıyormuşum. Filmlerim vardır benim. Giderim bir daha götürtürüm kendimi. Gelirim o filmleri evde oynarım falan büyük amcamla. Evet, öyle şeyler vardı tabii.
Çok iyiymiş ya. <laughs> Peki bir de sizin Keloğlan ile Cankız. Herhalde 18'li yaşlardasınız o zaman.
Evet. 18'im orada. Evet, evet.
Yani Rüştü Asyalı'yla.
Evet, evet.
Yani o film tabii bizim çocukluğumuzun ve apayrı bizim için çok kıymetli bir film.
Evet, evet.
Nasıl kıymetli ve sempatik değil mi film?
Evet, evet. Metin Erksan'la çekmiştik. Çok güzel anılar var tabii. Belgrad ormanlarında çektik. Rumeli Hisarı'nda, surlarda çektik.
Ha.
Şimdi geçen gün yine oynattı da yine baktım.
Ama o filmde de hani o film de eskimiyor.
O kimler varmış, kimler.
Hani mesela biz Hababam sınıfından keyif alıyoruz ya.
Evet. Evet.
İnanın o film de öyle.
Evet.
Böyle otur canı sıkılınca aç böyle canın sıkkınlığını giderecek kitap okuma tadında, kahve içme tadındaki filmlerimizden.
Öyle, öyle.
Belki bizim çocukluğumuzda 20 film sayarsak biri de odur. Yani çok keyifli.
Şimdi beni tanıyorlar zaman zaman, isim çıkaramıyorlar.
Tabii.
İşte şuydu buydu. Arkasından hemen kimisi hiçbir şey söylemeden Cankız diyor. Keloğlan'la Cankız diyor. Ya diyorum ki ben orada 18 yaşındayım. Yani şimdiki durumuma bak, o zamanki durumuma bak.
<laughs>
Hayır diyor, osunuz siz diyor, sesiniz değişmedi diyor. İşte aynısınız diyor falan. Tabii insanın hoşuna gidiyor yani.
Tabii canım tabii. Bir de siz şey nasıl bir duygu peki? Ana kız oynamak nasıl bir duygu?
Yani gayet iyi bir duygu ama annem şimdi bakın benim, hayır hiçbir zorluğu yok tabii ki.
Zorluğu var mı yoksa daha mı şey? Ha?
Şimdi annem benim hem annem, hem öğretmenim, hem patronum, hem sahne arkadaşım. Yani o kadar çok şeyi paylaştık ki annemle. Onun için hiçbir zorluğu yok. Benim öğretmenim, insan öğretmeniyle zorluk çeker mi?
Çekmez.
Çekmez.
Ha, onun etkisi var.
<chuckles> Evet. Ama çok otoriterdi. Yani kesin tabii yani şimdi patron.
Disiplini herhalde sizde baba yumuşak, anne disiplini sağlıyor biraz.
Evet, babam daha yumuşaktı.
Bazı ailelerde öyledir, siz de o kısımdasınız.
Tabii tabii annem daha otoriterdi. Ama öyle olması gerekiyordu zaten.
Tabii. Tabii.
Koskoca tiyatroyu idare ediyor yani. Bir de kendi yapısında da var zaten.
Bir de hayatında baktığımız kadarıyla hani araştırdığımızda hiç şikayet yok. Özellikle tiyatrodan, şundan bundan.
Hiçbir zaman. Hiçbir zaman hiçbir şeyden şikayet etmezdi.
Hep böyle bir azim, hep böyle çalışma, hep böyle hiç boş durmama.
Evet. Evet. Tabii.
Lale Oraloğlu'nda onu gördük. Size de geçmiş ama o pozitiflik Disiplin o geçmiş yani.
Evet. Tabii. Şimdi bakın, sporcu olduğu için aynı zamanda yani bir işi son sanise saliseye kadar götürmesini severdi.
Hmm.
Katiyen bırakmasını sevmezdi. Mücadele etmesini severdi çok. Ama yapısı da öyle zaten.
Evet.
Yani mesela 17 yaşında Burgaz'da Heybeli Adası'nı yüzer arkadaşlarıyla işte efendim bileğini kimse bükemez falan. Kuvvetliydi bir de annem çok.
Ha öyle.
Müthiş müthiş.
Peki şimdi siz Kör Tohum'a 7 yaşında piyes tiyatro olarak başladınız.
Evet. Evet.
Sonra arkasında o filme döndü.
Filmi çekildi, evet.
Peki zor bir rol. Etkilenme şu bu falan.
Hiç etkilenmedim. O dönem gazetelerde hep şey çıktı. İşte bu rol oynatılır mı? Tesiri altında kalır. İşte küçük kız falan. Hiç öyle bir şey olmadı. Ben sahneye çıktığımda onun bir iş olduğunu biliyordum. Hiç de etkisinde kalmadım. Ama Pollyanna'nın etkisinde kalmışımdır. Çünkü Pollyanna hep böyle her şeye iyi yönünden bakan, o zaman da 10 yaşındaydım. İyi yönünden bakan, her şeyi iyimser kabul eden bir kızdı. Onu mesela çok böyle severek oynamıştım. Mesela ikinci oyunum Kör Sağır Dilsiz. Helen Keller'in hayatıydı.
Evet. O da şimdi o yaşta zor değil mi ya? Kör, sağır, dilsiz.
Vallahi bilmiyorum, gelmedi yani zor.
Çok iyiymiş ya.
Evet, gayet güzel oynuyordum.
<laughs>
Bir de çok zevkliydi. Çünkü annemle mücadele ediyorduk. İşte yemek yedirmek istiyor, dadı öğretiyor, kaşığı getiriyor, fırlatıyorum, atıyorum, tekrar getiriyor, yine atıyorum falan. İşte üstüme su döküyor falan. Böyle yerlerde mücadele ediyoruz falan. Çok hoş bir piyesti. Geçenlerde oynadı yine bir yerde. Çok hoştu. Aynı böyle tiyatro gibiydi filmi de.
Bir de bizim dönemin ki hala devam ediyor. Devirmesin bunları.
Yok, devirmez.
Şeyde hala devam ediyor.
Gel. Manti gel.
Geç bakalım. Gel, gel, gel böyle gel. Atla. Atla. Hala devam ediyor. Arka Sokaklar.
Evet.
Yani o dönemde baktığımızda hani çok sempatik bir ana kız rolü yani Gamze Hanım'la birlikte Zeynep ve Emel karakteri ana kız.
Evet. Evet, evet.
Mesela o da bizim gerçekten o aradaki ikili diyalogların falan çok tatlı geçişlerle çok iyi oturmuş.
Evet.
Çok iyi tespit olmuş.
Öyle, öyle.
Bu da ayrı bir sempatiklik. Arka Sokaklar'da kadro da güzeldi.
Öyle. Çok güzeldi. Tabii.
Zafer abiler, Şevket abiler.
Başrolü aldı bu.
<laughs> Doğru şu an. Şu an yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Onlar tabii onu da araya katalım. Yani hayvan sevginiz müthiş. Şimdi bu evde sevgili dostlar, bu evde şu an bir tane köpek, 5 tane kedimiz var.
Tabii.
Ve hepsi sahiplenilmiş. Sağ olsun Alev Hanım.
Evet. Evet.
Aynı zamanda iyi bir hayvansever.
Evet.
Kendilerine bu açıdan da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ay, rica ederim, olur mu?
<laughs> Yani bu da ayrı bir güzel.
Dışarıda da var 6 tane. Her gün besleniyor, suları değişiyor.
Ha, onlar ayrı.
Bahçedekiler ameliyat ettiriliyor.
<laughs> Çok iyi.
Neyse, bizim mahalle çok güzel.
Evet.
Bütün konu komşu herkes besliyor, ediyor falan. O konuda çok rahatız doğrusu.
Zaten indik, arabayı park ettik. Malzemeleri alırken hemen bir kedi geldi.
Hı.
Hemen bir Kokladı, geldi, sevdirdi.
Kokladı mı?
Hemen başladı yani şeyi çok güzel.
Evet.
Peki siz bir de bir Amerika maceranız var. Yaklaşık 6 yıl herhalde sürmüş.
Hı hı, hı hı.
Orada da herhalde fotoğrafçılık, çiçekçilik.
Evet, orada fotoğrafçılık, çiçekçilik.
Yani müthiş.
Vallahi işte yabancı memlekete gidince çalışmak zorundasın yani. Üçüncü haftasında çalışmaya başladım zaten. Başka bir seçenek yok. Çalışacaksın. Hayat böyle bir şey.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Şehri keşfedeceksin.
Yani dolu dolu bir hayatınız olmuş. Mesela tiyatroyu hiç bırakmamışsınız. Yani bir o ayrı.
İşte o 6 sene.
Amerika kısmı ayrı da onun harici hep
Ha. Yok bırakmadık. Şimdi bakın bizim Oraloğlu Tiyatrosu kapandıktan sonra LCC'ye geçtik, Teşvikiye'ye.
evet.
Orada Annemi Koca Arıyorum oynadık falan. Orası da kapanınca annem tabii salon zorluğu olduğu için İstanbul'da hep işte Aksaray'da 2-3 yerde, başka yerde, Kadıköy'de ikinci kere İl Tiyatrosu'nda oynadık. Anneme Koca Arıyorum. Hep dolaşmak zorunda kaldı anne.
Çok iyi.
Çünkü yerleşik bir salon yoktu artık. Turnelere çıkmak zorunda kaldı. O turnelerin bazılarında tabii ben de vardım. Öyle öyle geçti.
Bir de biz normalde takımları konuşmuyoruz ama buradaki bu ailedeki Galatasaray sevdası biraz böyle yaşam tarzı olduğu için girmek istiyorum. Normalde <laughs> takım sormayız, şey yapmayız hani böyle ama buradaki olay anadan, babadan, evlada şey gibi atasporu <laughs> derler ya, bu da öyle.
Tabii öyle. Öyle. Şimdi babam tabii İlkokulundan Galatasaray Lisesi mezunu.
<laughs> Buradaki Galatasaraylık ayrı. Siz de Galatasaray Lisesi.
İşte tabii şeyde İsviçre'de okumuş. Annem öyle, sporculuk hayatı öyle hep Galatasaray'da falan. Öyle yani ilk Galatasaray mecmuasını çıkartanlar Osman Karaca'yla beraber arkadaşıydı babamın.
Yani.
Onk Ajans'ın sahibiydi. Öyle Galatasaraylıyız.
<laughs> Onun
Maçlara gideriz. Bir zamanlar Mustafa Cengiz döneminde disiplin kurulundaydım. Rahmetli sevgili başkanımızın.
çok iyi. Bunların yanında bizim misafirlerimize sorduğumuz bize göre çok özel bir soru var. O da şu. Size göre hayat nedir?
Hayatı boş vermeden yaşamak lazım. Önemseyerek yaşamak lazım. İyimser olarak yaşamak lazım. Bence en önemli şey bu. Boş vermek ve aman canım demek maalesef bizim milletimizde diyelim biraz var bu boş vermişlik. Boş vermişlik, işte alaycılık, bir şey yapıyorsan ona inanarak mı diyeyim, severek yapmak lazım. Tabii bu da çok önemli bir şey. Herkes sevdiği mesleği yapamıyor. Bizim avantajımız orada. Biz sevdiğimiz işi yapıyoruz. Herkes üniversite mezunu olsa bile herkes sevdiği işi yapamıyor. Bu da onlar için bir handikap oluyor muhakkak. Zor bir şey. Bir yandan da bu ülkede para kazanmak zorundasın. Hayatını idame etmek zorundasın bu şartlarda. Her zaman öyle. Şimdi daha da zor oldu. Şimdi ben gençlere bakıyorum. Çok zor işler. Bu pahalılıkta. Yani bu dönemi zaten anlatmaya gerek yok. Herkes görüyor neler olduğunu. Maalesef gitgide zorlaşıyor hayat ama yine de umutlu, ümitli olmak lazım ve iyimser olmak lazım.
Çok.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ya bizlere vakit ayırdınız. Kanalımıza şeref verdiniz.
Rica ederim. Ne güzel.
Yani bizi bizzat evinize davet ettiniz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İşte Hayat serimizde bugün değerli oyuncumuz Alev Oraloğlu hanımefendi ile beraberdik. Sağ olsun bizleri kırmadılar. Kanalımıza bizzat kendi evlerinde bizi şereflendirdiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.